Tekrardan diyorum, enseyi karartmaya gerek yok. Her hata daha güçlü bireyler doğurur. Hepimiz kaybedebiliriz. Hepimiz hataları olabilir. Benim de bir sürü hatam olmuştu. Bir sürü alt paritede kar realize etmediğim dönemler de olmuştu. Onların hatasını şimdiden yaşıyorum. Şimdi sizin için doğru strateji unsurları ve risk yönetimini belirlemek en az teknik veya temel sebepleriyle fiyatı okumanız kadar önemlidir. Kaybeden çoğu kişinin risk yönetimi yapmadığını, psikolojik olarak bu mücadeleye hazır olmadığını ve stratejilerinin somut ama mantıklı hedeflerinin olmadığını görüyorum. Hata yapmak insanı olgunlaştırır. Hatalarınızdan ders çıkartıp aynısını yine yapıyorsanız finansal piyasalar henüz sizin için doğru yer olmayabilir. Siz ihtiyacınız olan parayı kazanmışken veya buna yaklaşmışken bunun bir kısmı veya tamamı piyasadan çekmiyorsanız ve daha da fazlası diye düşünüyorsanız maalesef market genelde cevabı elindeki